Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. En yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil butonunu açık bırakmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir sıralı tığ oyası modeli göstermek istiyorum. Oyamız çok güzel arkadaşlar. Ben rüzgar gülü olarak görüyorum. Rüzgar gülü gibi düşünüyorum. Sizlerin de farklı isim bulabilirseniz, farklı isimler ya da yakıştırabiliyorsanız oyama yorumda da belirtirseniz, sizlerin de fikirleri benim için çok önemli. Belirtirseniz çok sevinirim. Oyamız iki sıra halinde oluyor arkadaşlar. Önce alt kısmını yapıyoruz. Daha sonra da üzerine rüzgar güllerimizi yaparak ip koparmadan sıralı tığ oyası olarak devam ediyoruz. Benim yazmam iki renkten oluşuyordu. Yazmamda yeşil yoktu arkadaşlar. O yüzden yeşil kullanmadım ben. Altını yazmamın kendi rengiyle yaptım. Üstüne de yazmamın içerisindeki pembe renklerimle de süsleyerek gittim arkadaşlar. Ben hemen oyamızın nasıl yapıldığına başlamak istiyorum. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. Öncelikle oyamızın alt kısmını yapacağız. Motiflerimizi kurmak için alt bölümünü yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. Hemen ben bu sırayı bir bitireyim müsaadenizle. Ya da ben şuradan başlayayım. Biraz bir geri alayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte yapayım. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Hemen alttaki ilk yuvamıza girip 2 2 çıktım. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Yaptığım yuvama girip sık iğne ile kapattım. Bir tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Hemen dibindeki yuvama girip 2 2 çektim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvama girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Yan yuvama girdim. 2 2 kapattım. Tekrar 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Hemen yine aynı yuvama girip kapattım. 1 2 3 4. Bir tane zincir çektim. Girdim, kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Hemen yuvama girip kiprik yaptım. 1 2 3 4 5 tane bu şekilde kipriğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekip tığıma ipimi doladım.
Yandaki yuvama girip 2 2 olarak çektim. 1 2 3 4 5 tane kiprik yapıyoruz. Altıncısına kiprik yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincirimi çektim. Oyamı ters döndürdüm. 2 tane 1 2 tane kiprik bırakıp üçüncüsünden girip kapattım. Bir tane zincirimi çektim. Oyamı döndürdüm. Şöyle bir tane de zincir çekiyorum tekrar. Tığıma ipimi doladım. Yaptığım yuvama girip 2 2 olarak çektim. Umarım bulanıklık yoktur. Evet. Tığıma ipimi doladım. Yuvama girdim. 2 2. 2 mi yapmışım? Pardon arkadaşlar, burayı 3 olarak çıkacağız. Çok özür dilerim. Hemen ben alıyorum. 2 zincir başta çektim. Tığıma ipimi doladım. 1 2 3. Tığıma ipimi doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yuvama ipimi, tığıma ipimi doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 3. 3 aldım tığıma, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane bu şekilde doldurduk. 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Aynı yuvama tekrar girip önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi doladım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi doladım. Şuradaki yapmış olduğum yuvama girdim arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 seferde çıkıyoruz. Buraya da yine 8 tane bu şekilde dolduruyoruz. 3 oldu. 4 5 6 7. 7 tane doldurduk arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane zincirimi çektim. 8. Tığıma ipimi dolamadan yuvama girip sık iğne ile kapatıp 8.'yi de bu şekilde en sonunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şurada şöyle ben yakından göstereyim size. Şurada başladığım yere de bir kere giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip tığıma ipimi doladım. Hemen yandaki yuvama girip 2 2 çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim.
Hemen yandaki yuvama girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar yine aynı şekilde girdim. 2 2 kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Girdim, kapattım. Bir tane zincirimi çektim yine. Yan yuvama girip 2 2 çıktım. 1 2 3 oldu. 1 2 3 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yandaki hemen yan yana arkadaşlar tığ battısını yaptığımız yazmamızın üzerine tığ battısını yaptığımız yuvalarımıza 2 3 4 girip bu şekilde altına pimpirik yaparak devam ediyoruz. 2 4 5 tane yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Yandaki tığ battıma girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincirimi çektim. Oyamı ters döndürdüm. 1 2 tane şurada kipriğimi bırakıp üçüncüsüne girdim. Sık iğne ile kapattım. Oyamı döndürdüm. 1 2 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Yaptığım yuvama girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Girdim, aldım, çıktım. 3 seferde çıkıyoruz. Yine burayı da 8 tane bu şekilde dolduruyoruz. 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. 1 2 3 seferde çıktım. Buraya 7 tane bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 tane zincirimi çekip sık iğne ile tığıma dolamadan sık iğne ile girdim, kapattım, 8 oldu. Hemen başladığım şuradaki bir de dibine giriyorum. Kapatıyorum, bir zincir çekip yandaki tığ battıma geçip 1 2 3 4 girip kapatıyoruz arkadaşlar. Oyamızın ilk alt sırası bu şekilde devam ederek gidiyor. Ben şöyle bir hemen göstereyim size.
Bu şekilde devam ederek gidiyor arkadaşlar. Şimdi hemen üst oyamızın üst kısmına geldik. Dediğim gibi oyamız basit. Zorluğu yok. Sıralı oya. Gayet güzel. Hani hem çabuk biten, çabuk devam eder, çok hızlı gider. Hem de gösterişli. Şimdi bir tane örümceğimi çekiyorum şöyle. Siz kendi elinize göre örümceğinizi ayarlayın. Şurada arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada 1, 2, 3 tane. Bakın burada 3 tane çiçeğimiz, kipriğimiz vardı. Ortasından girdim. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek çekip hemen yaptığım tepedeki yuvama girdim. Bu şekilde geçtim. 1, 2, 3 tane zincirimi, 3, 4 tane zincirimi çektim. 2 kere tığıma doladım. Yapmış olduğum bu şuradaki, şöyle daha açık göstereyim. Yuvama girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak 4 seferde yukarıya çıktım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Şimdi buraya bir yuva yaptık arkadaşlar. Bakın pembeyle buraya bir yuva yaptık. Oraya girip önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma ipimi aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Girdim. Aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde burayı 10 tane ya da 9 tane sizin elinizin sıklığına göre bu şekilde dolduruyoruz. 2, 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sizin eliniz gevşek olur arkadaşlar. O aradaki şu yaptığımız yuva biraz uzun olur. 10 sığar. Sık olur. Hani biraz daha küçük olursa 9 sığar. Ona göre 9 ya da 10 tane doldurun bu şekilde. Şimdi hemen tığıma ipimi dolamadan sık iğne ile şu yaptığım alttaki yaptığım yuvama girip kapattım. Bu şekilde rüzgar gülümüzün ilk kanadını yapmış olduk. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. 2 kere tığımı doladım. Aynı yuvama girip önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Hemen bu yaptığım yuvama, şuradaki yuvama girip önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi doladım. Şuradaki yuvama girip önce bir, sonra 2, sonra 2 girdim. Çıktım arkadaşlar. 1, 2, 3 oldu.
4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son olarak 10.'yu da yaptım. Şimdi yine tığıma ipimi dolamadan hemen yapmış olduğum yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın hemen 3. Dalımızda 3. rüzgar gülümüzün 3. ikinci kanadı da hazır. Hemen 3.'ye geçiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere tığıma ipimi doladım. Aynı yuvama girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2 zincir çektim. Bir kere doladım tığıma ipimi. Girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. Girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığıma doladım. Girdim. 2, 3. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son olarak 10.'yu da yaptım arkadaşlar. Hemen aynı işlemi burada da yapıyoruz. Sık iğne ile girip kapattım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 2 kere tığıma ipimi doladım. Aynı yuvama girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 2 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3 seferde çıktım. 4 kanadımızda da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 10 kere bu şekilde 3 seferde çıkarak dolduruyoruz. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10. 10 tane de buraya yaptık. Hemen bunu da aynı şekilde şuraya dibine sık iğne ile kapattım. Bir tane zincirimi çektim. Şöyle bir örümceğimi yaptım. Örümceğimizin boyunu siz kendi elinize göre ayarlarsınız. Yeter ki iki oyamızın arası kasmasın. Böyle üst üste gelmesin, yeterli. Hemen örümceğimi yaptım. Tekrar bir örümcek daha çekip yandaki yaptığım, şuraya yaptığım yuvama girdim arkadaşlar. Burada da aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Oyamız bu şekilde devam ediyor. Şöyle ben hemen göstereyim sizlerle birlikte yaptığım oyamı arkadaşlar. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Dediğim gibi oyamız gayet basit ama çok da güzel gösterişli oldu. Böyle çok hoş, zarif bir oyamız ortaya çıktı. Yapmak isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin. Bir başka videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.